Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Abi şu saate bir bakabilir misin?
Tabii buyur gel otur evlat. Aa, antika bu. Nereden buldun bu saati?
Babamın hediyesi.
Saat nasıl çalışır bilir misin?
Pek bir fikrim yok aslında.
Saati şu kol vasıtasıyla kurmaya başladığın zaman zemberek yayı sıkışmaya başlar. Zemberekteki güç çarklar aracılığıyla eşit aralıklara bölünür ve balansa yansıtılır. Her bir çark bir sonraki kolu döndürür. Dikkat ettiysen çarkların hiçbiri aynı yönde dönmüyor. Farklı yönde dönseler bile tek bir amaç için çalışıyorlar. Akrep ve yelkovanı hep ileri taşıyorlar. Evlat, sen de nereye gidersen git, tek hedefin bulunduğun yeri daima ileriye taşımak olsun.